Ya şimdi şöyle düşünüyorum ben. Dünya 3. Dünya Savaşı'na hiç bu kadar yaklaştığını düşünmüyordum yani. Hani 3. Dünya Savaşı eskisi gibi bütün devletler birbirine girer mi bilinmez ama bir tarafta Rusya var, bir tarafta Çin var, bir taraftan Orta Doğu var, bir taraftan İsrail, Filistin meselesi var. Bir taraftan Amerika, Tayvan, Çin üçgeni var. Yani çok karmaşık bir dünyada yaşıyoruz. Yani böyle karmaşık bir dönemde bunun üzerine ekonomik krizlerle mücadele ediyoruz. Bunun üzerine yine düşündüğüm, gördüğüm kadarıyla artık dünyanın eski demokrasiden biraz daha uzaklaştığını düşünüyorum. Hani demokratik gibi gözüküyoruz ama böyle baktığınız zaman Amerikan meclisinde bile Big Pharma dediğimiz ilaç lobisi, yani bu Türkiye'de biraz insanlara tuhaf gelebilir. Hani dolar lobisi falan diye çok duydular ama ilaç lobisi var, silah lobisi var. Mesela okullarda gerçekten şey zorlanıyor. Aşılar zorlanıyor mesela. Şimdi şöyle, gerekli mi bazı aşılar? Gerekli. Ama yeryüzündeki herkes aşı alsın dediğiniz zaman, yani paraları takip ettiğiniz zaman çok kolay bulursunuz yani. Big Pharma kadar, pharma dediğimiz pharmaceutical yani eczacılık, ilaç. Baktığınız zaman biraz parayı takip ettiğiniz zaman aslında anlıyorsunuz yani kimin gerçek kazanan olduğunu. Bazı aşılara gerek var mı? Tabii ki gerek var. Ama en çok bundan nemalanan aşı alan insanlar mı? Aşı satan insanlar mı dediğiniz zaman aşı satan insanlar yani. Covid'de o kadar aşıları zorladı. Ne oldu? Birçok insan Covid aşısı aldı. Ben de aldım. Covid aşısı aldıktan sonra 6 kere Covid oldum. Bizim iş yerimizde bir arkadaşım var. Covid aşısı almadı, 0 kere <laughs> Covid oldu. <laughs> Tamam mı? Şimdi mesela bunların mecliste gücü var. Çünkü Amerika'da lobicilik diye bir şey var. Ya da advocacy değil, yani lobicilik diyelim. Lobicilik şirketlerine para veriyorsunuz. O lobicilik şirketleri sizi milletvekillerine bir şekilde bağlıyor. Hani bir şekilde burada çıkar ilişkileri var yani. Şimdi silah lobiciliğine bakıyorsunuz. Tamam mı? Yani insanlar gerçekten bunu bir vatan millet Sakarya meselesi gibi gözüküyor. İnsanlar bunu görüyor. Mesela Ukrayna meselesine baktığınız zaman ben tabii ki Ukrayna'nın kendi ayakları üzerinde bağımsız bir devlet kalmasını herkes ister. Çünkü kimse bir devleti işgal edip sonra bu benim topraklarım diyemez yani. Ukrayna kendi ayakları üzerinde dursun, bağımsız bir devlet olsun. Tabii ki biz bunu isteriz. Fakat sadece bunu Ukrayna meselesi üzerinden, vatan millet Sakarya meselesi üzerinden, yani Putin gibi bir tane şeytanlaştırılmış bir gücün karşısında dik duran Ukrayna halkı olarak bakmak biraz bana göre saflık yani. Çünkü baktığınız zaman Ukrayna savaşını kim kazanıyor diye sorsanız bana, ne Rusya kazanıyor ne Ukrayna kazanıyor. Ukrayna savaşını kazananlar Raytheon, Lockheed Martin, Boeing gibi silah tüccarları. Baktığınız zaman Amerika'da İki Dünya Savaşı'ndan sonra silah üretimi gerçekten çok had safhaya çıkıyor. Ondan sonra küçük küçük böyle esnaflar var. Yani küçük şirketler var. Ama bunlar bir şey geçiriyor, bir yasa geçiriyor ve silahlaşmada şirketlerini consolidate yapıyor. Yani consolidate yapmak demek birleştirmek yani. Biraz tekelliğe dönüşüyor. Eskiden çok daha rekabet varken silah yapmada şu an çok fazla rekabet yok. Yani 3-5 tane şirket var. Northrop Grumman var, işte Lockheed Martin var, işte Raytheon var. Bunlar Lockheed Martin diyelim. Lockheed Martin değil de Lockheed Martin. Şimdi bunlar var. Şimdi düşünün yani normalde yani atıyorum yani tam olarak tutturamam ama böyle sadece mecazi olarak baksınlar buna. Aslında değil faslına baksınlar. Atıyorum normalde 2000 dolara Ürettiği roketleri maliyet olarak devlete 500 bin dolar hatta 1 milyon dolara kadar çakabiliyor yani. Bu 1 milyon dolar, hani bir tane roket atıyorsunuz 1 milyon dolar. Pişt, 1 milyon dolara gitti yani. 10 tane atınca 10 milyon, 100 tane atınca 100 milyon, tamam mı? 100 milyon dolar. Bu nereden geliyor? Bu senin bizim ödediğimiz şeyden geliyor. Vergiden geliyor yani. Yani benim ödediğim vergi bombaya gidiyorsa, o bombada insanlar ölüyorsa bir, ölüyor, ölüyor mu? Ölüyor. İnsan ölüyor mu? Ölüyor. Ha gerek Rus ölsün, gerek Ukrayna ölsün. Kimse ölmesin yani. İnsanlar ölüyorsa bir. İkincisi devlet borç batağına batıyorsa iki. Üç, kazananlar sadece silah tüccarlarıysa Ukrayna halkı da kazanmıyor ki. Silah tüccarları kazanıyor. Kim zengin oluyor? Onlar zengin oluyor yani. Karman çorman bir dönemde yaşıyoruz. Kimin eli kimin cebinde? Sen kime oy verdiği zaman o şahsın arkasındaki güçler, onun arkasındaki arkasındaki güçler nasıl oluyor? Bu gerçekten çok karmaşık bir dünyada yaşıyoruz. Sizin dost olarak gördüğünüz arkasında binlerce düşman olabilir. Sizin düşman olarak gördüğünüz arkasında binlerce dostunuz olabilir. Her şey göründüğü gibi değil yani. Fakat böyle bir dönemde azmış gibi seçim dönemine giriyoruz. Bir taraftan Kamala var, bir taraftan Donald Trump var. Yani Donald Trump çok şey bir karakter yani. Çok ilgi çekici bir karakter yani. Çok da yani açıktan konuşan bir karakter. Böyle bir dönemde insanlara bakıyorum. Buradaki Amerika'daki arkadaşlar bile hani normalde Türkiye'de seçimler olduğu zaman da kutuplaşıyor insanlar seçimlerde. Siyaset insanlar kutuplaştırır. Erkek karısını kocasından, annesini babasından atıyorum. <laughs> Karısını kocasından, çocuğunu babasından, akrabalar yemek masasında birbirine dalaşa giriyor, laf sokuyor, öbürünü ötekileştiriyor, atıyorum, tamam mı? Böyle şeyler oluyor. Hatta düşmanlaşıyor. Birbirini birbirinden vazgeçiyor. Terk ediyor birbirini yani. Sen benim çocuğum değilsin diyor mesela. Tamam mı? Anne babasının mesela baba çocuğuna konuşmuyor. Çocuk annesine konuşmuyor. Böyle şeyler olabiliyor. Bu kadar kutuplaşıyor. Bu Türkiye'de de oluyor, bu başka ülkelerde oluyor. Bu da Amerika'da da görülmeye başladı. Çünkü Amerika'ya gelen, Türkiye'den gelen arkadaşlar, bizim gibi Doğu Türkistan'dan, Orta Asya'dan gelen arkadaşların birçoğu vatandaş olmaya başladı. Yakında oy kullanacaklar yani. Kimi ikinci kere, kimi birinci kere, kimi üçüncü kere. Oy kullanacağız değil mi? Yani benim şimdi bunlara tavsiyem şu. Birincisi bu siyasi ideolojilerini dinleştirmesin yani, putlaştırmasın. Bakıyorum gerçekten çok okumuş, çok bilgili insanlar bile vereceği oydan mesela seçiyor, tamam mı? Atıyorum Trump'ı seçiyor kimi, kimi de Kamala'yı seçiyor. Kendisinden o kadar emin ki benim en korktuğum şey bilgili insanların vahiy gelmiş böyle confident'la, özgüveniyle sanki direkt Cebrail söylemiş onu, öyle bir özgüvenle konuşuyor. Öyle bir karşı tarafı ötekileştiriyor. Sanki karşı tarafa oy verdiği zaman geri zekalı. Onun gördüğü gerçekleri, perde arkasındaki stratejileri koyunlar görmüyor. Bana göre bu biraz abartılı bir şey. Yani ne sağdaki insanlar, mesela atıyorum Trump'a oy verenler, Kamala'yı direkten şey yapıp ona oy verenleri tamamen koyun, tamamen gerizekalı, tamamen bilmem ne gibi görmemesi lazım. Aynı anda Kamala'ya oy verecek insanlar, Trump'a oy verecek insanlar işte racist, gerizekalı bilmem ne gibi bakmaması lazım yani. Bana göre burada yapmamız gereken şu, kimse doğru karar verip veremeyeceğini de bilmiyor. Bilmiyor. Yıllardır insanlar hani bu bizim ümmetimizi kurtaracak, bu insaniyetin umudu diye oy verdiğimiz insanlara ne oldu? Konuşmalarını ağlaya ağlaya dinlediğimiz insanlar, damarlarımıza dokunan insanlar, o öyle bir konuşuyor ki sanki yeni bir dünya olacak. Sanki yeni bir dünyada ümmet kurtulacak, tamam mı? Yeni bir şeye gidiyoruz, tamam mı? Acayip bir, hani ne oldu? Ne oldu? Şimdi 20-30 sene geçti aradan, ne oldu yani? O günkü kafamızla düşündüğümüz zaman geri bakıp ha aynı yanlışa düşmemek lazım. Burada senin gözünü büyüttüğün iki taraf da o kadar değil yani. İki tarafın da iyi tarafı var, kötü tarafı var yani. Dolayısıyla şu an yapmamız gereken şu bana göre, elimizde mevcut şartlarda, mevcut bilgilerle kime oy vereceğiz? Bu bir içtihat. Yanlış da yapabiliriz. Yanlış da yapabiliriz. Bu bir içtihat. Karar verdikten sonra çok karşı tarafı ötekileştirmeden, bir de çok kendi kararımıza tapmadan, o kadar böyle vahiy gelmiş yani confidence'la, hani özgüvenle konuşmadan, ya ben şu şahsa oy vereceğim. Yanlış olabilir ama elimde olan bilgilerle bugün böyle oy vermek zorundayım demesi lazım. Fakat atalım, şunu söyleyelim. Senin oy verdiğin insan başkan oldu. Tamam mı? Ama bu süreçte, bu seçim sürecinde sen ona laf soktun, buna laf çaktın, Twitter'da şunu aşağıladın, bunu kötüledin, masada şununla dalga geçtin, bunu sanki bir ahmak gerizekalıymış gibi davrandın. Sonra senin istediğin insan başkan oldu. Atıyorum, tamam mı? Senin mortgage'ini kim ödüyor? Senin kiranı kim ödüyor? Senin arabanı kim alıyor? Senin çocuğunu kim üniversiteye gönderiyor? Kim gönderiyor? Senin seçtiğin başkan mı? Bir garantin var mı? Dolayısıyla benim düşüncem şu: biz içtihadımızla, elimizde olan bilgilerimizle oy verelim. Ama kesinlikle karşı tarafı ötekileştirmeden, insanlarla düşmanlaşmadan, insanlara saygılı bir şekilde bu seçim sürecini geçirelim. Çünkü seçimden sonra ve atıyorum 5 sene sonra kiminle tartıştın, kime laf soktun, kiminle işte münakaşa ettin, bunların hiçbir aklımızda kalmayacak yani. Hepsini unutup gideceğiz. Ama 5 sene sonra bizim yine gerçeklerimiz olacak. Bizim yine başarımız teraziye koyulacak bir şekilde ölçülebilir mi? Ölçülebilir. Bir duruma olacak yani. Evimizi pay off yaptık mı? Çocuğumuzu okula gönderdik mi? Kariyerimizde istediğimiz yere gelebildik mi? Bunu ne Trump yapar size, bunu ne Kamala yapar, bunu siz yapıyorsunuz yani. Hiçbir zaman ben hiçbir başkana, ya bundan sonra zaten siyasilere zaten geri zekalı olan ümidini bağlar yani. Ben ümidimi Allah'a bağlıyorum. Kaç kere <laughs> yani, ya kaç kere aynı senaryo yaşayacaksın kardeşim ya, yeter artık ya. Biraz düşün, biraz tarihe bak. Yani böyle bizim kahraman gördüğümüz insanlar nasıl çıktı? Bizim pis gördüğümüz insanlar yıllar sonra nasıl çıktı? Bilemeyiz yani. Kimse bilemiyor. Dolayısıyla Ne sizi Trump başarılı eder, ne sizi Kamala başarılı eder, ne sizi ülkenizde sevdiğiniz başkanınız başarılı eder. Sizi başarılı yapacak insan sizsiniz. Siz sizden, ailenizden sorumlusunuz. Dolayısıyla yani değmez insanları üzmeye, kırmaya, kutuplaştırmaya. Oyunuzu verin, siyasi görüşünüzü kendinize saklayın ama başarılı olmaya odaklanın. İkisi de kurtarmaz sizi. Sizi siz kurtaracaksınız. Bu kadar.